Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle L Park'ı tanıtımını yapacağız. L Park'ın aslında zor gibi gözüküp çok kolay olduğunu göreceksiniz şimdi. Bakıyoruz karşımızda, güzergahımızdayız, dubalarımızı görüyoruz. Sağ taraftaki dubalarımıza yakın gideceğiz. Bir de size detaylarını vereceğim. Gördüğünüz üzere sağ tarafta beyaz yol şerit çizgimiz var. Biz oraya girerken yakın gireceğiz. Yol şerit çizgisiyle aramızda 30-40 santim olacak şekilde gireceğiz. Bunu da size göstereceğiz. Ne yapıyoruz şimdi? Hazırlanıyorum. Sağ sinyalimi verdim. Vitesimi bir de her zamanki gibi kalkışımı yapıyorum. Şu an sağ dubalarıma yakın olacak şekilde giriyorum ve şeridimi de önemsiyorum. Şeridimin yanı sıra 30-40 santim kalacak şekilde ilerliyorum. Ve sol tarafımdaki dubalarımı geçtiğim an duruyorum. Burada durduğumuzda bizden en önemli kural istenen dörtlü yakmak, trafiğe açık alan ve geri gideceğiz. Vitesimizi geri takıyoruz. Sağ aynamla gelmeye çalışıyorum. Bakın aram gayet güzel. Çizgiyle arabamın mesafesi gayet güzel. Geri gelmeye başlıyorum. Bu mesafemi de hiç bozmuyorum. Nereye kadar? Dubalara yaklaşıncaya kadar. Şu an dubalarıma yaklaştım ve durdum. Buradan baktığımda da 3. duba yol kenarındaydı. 3 dubanın ikincisine, yani ortadakine sol aynamı eşit tutacağım. Ama öncelikle aynamı indiriyorum. Sağ aynamı indiriyorum. Sağ aynamı komple indirdim. Sol aynamdan ikinci dubayı aynamla hem eşit tutacağım hem de buraya bakıyorum. Bakın burada çok iyi bakmanız gereken de bir yer var. Gördüğünüz üzere her öğretmenin öğrencisine ince kurallar vardır. Belirli yerler vardır. Bunu da söylemesi lazım. Şu an burada ben bu ayarımı, sağ taraftaki ayarımı gayet beğendim. Sol tarafıma bakıyorum. Sol tarafımda da ortadaki dubada sol aynamı eşit tutuyorum. Şu an benim ayarım gayet güzel. Girmeye hazırım. Ne yapıyorum burada? Tam sağ kırıyorum. Ve sağ aynama bakıyorum. Sağ aynamdan arka tekerim dubaya vurmayana gördüğüm an geliyorum. Bakıyorum vurmuyor, kurtarıyor. Daha sonra ne yapıyorum? Sol aynama bakıyorum. Sol aynamdan birinci dubamı görüyorum. İkinci dubamı göreceğim.
Şu an ikinci dubamı gördüm. Aramda biraz 30-40 santim şeklinde boşluk bırakıp duruyorum. Aslında bunu ne zaman görüyorum ikinci dubamı? Aracımın düz olduğu zaman. Dışarıdan da bakılacak. Dışarıdan da baktığımızda şu an aracımız düz. Daha sonra yarım ve tam 1,5 tur yapıyorum. Tekerleklerimi düz konuma getirip geriye düz olarak çıkıyorum. Arkamdaki dubayı geçmeyene kadar geliyorum ve duruyorum. Şu an L parkımızın içine girdik. Yalnız bizden bir de şimdi çıkmamızı isteyecekler. Ne yapıyoruz burada hemen? Dörtlümüzü kapatıyoruz. Sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi bir alıyoruz. Bizden istenen bu dubalara vurmamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Bunun da tabii ki ince detayını size anlatacağım. Öncelikle düz olarak aracımı aşağı indiriyorum. Ama sağ aynama bakıyorum. Sağ aynamla sağ taraftaki dubamın eşit olduğu an duruyorum. Burada tam kırıyorum. Bakın hiçbir tarafa da vurmadan gayet güzel bir şekilde çıkışımızı yaptık. Daha sonra duruyorum. Hocalarımı alıyorum. Sağ aynamı kaldırıp gidiyorum. Az önce size detayları göstermiştim. Bir de detaysız hani sol aynaya sağ aynaya bakmadan bir giriş yapacağım size. Tabii ki sağ aynaya bakacağım mı bakacağım. Ama hani sol bununla eşit şununla noktada bunu ayarlamadan yapacağız. Hemen vitesimizi geri taktık, dörtlümüzü yaktık, sağ aynamıza bakıyoruz. Sağ aynamızdan geri geliyoruz. Ayna falan indirmiyorum. Dubanın sadece dibine dibine girmeye çalışıyorum. Dubanın dibine yaklaştığımda hemen tam sağımı kırıyorum. İçeri giriyorum. Bakın sadece aracım düz olduğunda 1,5 turumu yapacağım. Gördüğünüz üzere bu şekilde de bir girişimizi yapabiliriz. Biraz önceki videomuzda L parkımızdan tek seferde çıktık hiçbir dubaya vurmadan. Ama illa tek seferde mi çıkacağız? Hayır, size çıkarken ön dubaya vuruyorsanız tekrar bir geri hamle hakkı verecekler. Şimdi bunu göstereceğim size. Ne yaptım gene? Sağ sinyalimi verdim. Vitesimi 1'e aldım. Şu an çıkışımı yapacağım. Dönüyorum. Ama evet, biraz önceki söylemek istediğim, şu an çıkarken ilk dubama vuracağım. Ne yapıyorum? Vurmadan önce duruyorum. Vitesimi geri alıyorum. Direksiyonumu sola kırıyorum ve sol aynama bakıyorum. Biraz geri gelmem gerekiyor. Ne yapıyorum? Biraz geri geliyorum.
Duruyorum. Önüme bakıyorum. Evet, vuracağım dubayı kurtarmışım. Şu an tam sağ yaptığımda çok rahat bir çıkış yapacağıma eminim. Vitesimi bir aldım, tekrar ilerliyorum. Bakın şu an dubayı gayet güzel kurtardık.